Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mükemmel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda sizlerle kutu açılımı çekiyoruz be. Evet. Alkış. Burada bakın bir sürü 37 tane kutu var. Öf, hepsini sizler için biriktirdim. Arkadaşlar 2 güne Louis karakteri geliyor. Ya ben Louis'i sevmedim. O yüzden hiç açmaya yani biriktirmeye gerek yok. Bu arada yarın bunun videosu gelebilir belki. Belki ama. Bu çok iğrenç bir kostüm. Hiç sevmiyorum. Neyse o zaman açılıma başlayalım. Hadi bakalım. Açtım arkadaşlar ilk kutumuzu. Hop 131 altın. Eski kutuları açmışım. Tamam. Hop bir tane daha 135 altın. Bu arada dükkanlar. Ha, bu gelmişti, onu aldım arkadaşlar. Ay nereye girdim ben? Ha, tamam. Bir tane daha açıyoruz. Evet, bir şey çıkmadı. Abi hadi. Durun arkadaşlar. Desteğe Land yazıyorum. Lande. Durun. Lan oğlum. Ya abi niye yazılmıyor? Lande tamam. Yazdım. Evet bakın arkadaşlar şimdi çıktı. Çıkmadı. Jeton katlayıcı geldi. 30'a düştü büyük kutular. Aa bir şey geldi. Ve Nita'nın yeni aksesuarı geldi. Durun. Bunun bir fotoğrafını çekelim. Nita'nın yeni aksesuarı olduğu için. Evet arkadaşlar şöyle bir seçelim bakalım Nita'mız. Öf, artık yeni aksesuarı var Nita'nın. Bir şey daha geldi. El Primo'nun sonunda yıldız gücü geldi be. Sonunda El Primo'nun yıldız gücü geldi ve El Primo'muz da maksimum seviyeye ulaştı. Evet arkadaşlar bir tane daha açalım. Bunları bugün bitireceğiz. Bir şey çıkmıyor. Çünkü iki tane şey çıktı. Yıldız gücü falan çıktı. Aha 400 tane bu arada jeton katlayıcı oldu arkadaşlar. Bayağı bir jeton katlayıcı oldu. 19'a düştü. Hadi artık bir şey ver. Tamam bir şey geldi. Ve Bibi'ye çıktı be. Çok iyi, çok iyi oldu bu arada Bibi'ye. Sonunda bir aksesuar çıktı ama yıldız gücü çıktı. Şunu seçeyim. Öf tamam. Bibi'ye geldi be. Yes. Tamamdır arkadaşlar. Ama ben B'nin yeni aksesuarını istiyorum. Bana B'nin yeni aksesuarını verir misin oyuncum lütfen? Abi 4000 tane altınım oldu bakalım. Max olmayan durun seviye diyeceğim şimdi. Tamam. Max olmayan Amber ve Poco kalmış tek. Sonra hesabımızın hepsi de yıldız gücü oluyor. Hadi lütfen Poco'ya bir yıldız gücü ver. Lütfen. Amber'a veya Poco'ya bir yıldız gücü bakın.
Bak bundan çıkacak. Çıkmadı abi. Çıktı. Hadi. Ya aksesuar çıktı Amber'a. Aga ya. Dur şunun fotoğrafını çekeyim. Aga hadi. Aa hadi. Ya aga bu da yeni. Of. Kaç tane şey çıktı? Bir tane Bibi'nin aksesuarı. İkinci El Primo. Üçüncü Nita. 4. Ve Amber'ınki de 5. Amber nerede? Amber'da 5. 5 tane şey çıktı ve mega kutuyu da açıyorum. Ya mega kutudan da çöp çıktı arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi yarın belki bunun videosu gelebilir. Alabilirim yani. Onu diyorum. Veya ne gelebilir? Astronaut Sprout gelebilir. Veya zombi bir gelebilir arkadaşlar. O zaman bir el durun maç atalım. Şöyle savaş topunda bir el maç atalım arkadaşlar birbiriyle. Aga ya. Kaç tane? 6-7 tane şey çıktı. Heh, dediğim Sprout arkadaşlar. Şu Sprout'u alabilirim yani. Eğer yarın markete gelirse. Şöyle bir üzgün emojisi atayım da. Bir git buradan El Primo. El Primo hayatımdan çık. Eyvallah. Tamam aldım seni. Güzel güzel. Şöyle bir tane fırlatayım. Oo ne? Oha ne oldu lan orada? Durun aksesuar bastım. Burada şunu arkadaşlar. Allah'ım oynayamıyorum. Arkadaşlar tableti yere koyduğum için oynayamıyorum. Yoksa cızırtılı cızırtılı ses çıkacak yoksa ben biliyorum. Gel buraya gel gel. Nereye kaçıyorsun sen gel. Hop ya tokat manyağı yaparım seni. Ama arkadaşlar öldük. Maalesef. Evet çıktık bir daha. Bu arada ben Sprout'u bayağı sevdiğim için. Oha oy ne ulti attım be. Aha vurdum Poco'yu. Güzel. Arkadaşlar hesabımın maxlanması için Amber ve Poco'nun tek yıldız gücü kaldı. Her yıldız gücü yok da. Hepsinin en az bir yıldız gücü olmuş oluyor karakterlerin. Emek vererek hesabı maxladım ya sonunda. Ya daha maxlanmadı. 2 tane 9 karakter kaldı. Hadi bakalım arkadaşlar devam edelim. İnşallah indirimle güzel bir kostüm gelir ya. Aga nasıl ya?
Hadi Sprout atarsın o golü. <laughs> El Primo var ama. Nasıl atacak çok merak ediyorum. Atamadı ya. Aga ya. Video kaç dakika oldu acaba? Çok merak ediyorum. Şu an ama hiç bakacak durumda değilim. Şimdi bakabilirim. O video 6 dakika olmuş arkadaşlar. Bu maç bizim videoyu da sonlandırırız. Ben şu Mr. P'yi de kestim. Bana ver. Mortis. Aga ya. Oy helal Mortis. Hadi Mortis. İşte bu kadar be. İşte bu be. Hadi helal sana Mortis ya. Güzel adamsın Mortis. Abi bu arada bir büyük kutu daha geldi. Onun için oynamıştım. Ya bundan da bir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, videoma like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşmek